Evinizi, arsanızı satıyorsunuz. Peki ya paranız? O en kritik anda paranızı nasıl güvenceye alacağınızı hiç düşündünüz mü? İşte bu bölümde tam da bunu konuşacağız. Gelin, Türkiye'de bir mülkü A'dan Z'ye en güvenli şekilde nasıl satarsınız, adım adım bakalım. Türkiye'de mülkünüzü mü satıyorsunuz? Bu soru eminim şu an bu ekranın karşısında olan birçoğunuzun aklında. Ve evet biliyorum, bu süreç ilk bakışta biraz göz korkutucu gelebilir. Yani bir yanda tapu işlemleri var, bir yanda o devasa para transferi, bir sürü belge. İnsan ister istemez acaba bir şey ters gider mi diye endişeleniyor. Çok normal. Süreç gerçekten de ilk başta biraz karmaşık ve evet, sinir bozucu görünebiliyor. Ama hiç merak etmeyin, işte biz tam da bu yüzden buradayız. Bu anlatacaklarımla bütün o karmaşık süreci sizin için tereyağından kıl çeker gibi basit hale getireceğiz. Her adımı netleştireceğiz ki siz de arkanıza yaslanıp tamam, param güvende diyebilin. Peki, nereden başlıyoruz? Her şey o ilk adımla, yani başvuruyla başlıyor. Gelin şimdi bu satış sürecini resmi olarak nasıl başlatırız ona bir bakalım. Bakın, Türkiye'de bir gayrimenkul satıyorsanız tek bir adres var: Tapu Müdürlükleri. Bütün işler resmi olarak buradan yürüyor. Başvuru için de önünüzde 3 tane süper pratik yol var. İsterseniz eski usul doğrudan tapu dairesine gidebilirsiniz. Yok ben teknolojiden yanayım diyorsanız web tapu sistemi üzerinden internetten halledebilirsiniz. Ya da en kolayı telefonla Alo 181 tapu çağrı merkezini arayıp başvurunuzu yapabilirsiniz. Ha, bir de şunu unutmayın. Bu başvuruyu ille de sizin yapmanız gerekmiyor. Alıcı tarafta süreci başlatabilir. Burada kilit nokta ne biliyor musunuz? İşlemin mutlaka bu resmi kanallardan biriyle başlamış olması. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Tamam, başvuruyu yaptık. Süreç başladı. Şimdi gelelim işin en can alıcı, en önemli kısmına. Evet, tahmin ettiğiniz gibi paraya. Gelin şu finansal detaylara, değerlere ve ücretlere bir bakalım. Şimdi karşınıza sık sık çıkacak bir terim var. Rayiç bedel. Nedir bu? Çok basit. Sizin evinizin, arsanızın bulunduğu belediye var ya, işte o belediyenin o mülk için belirlediği en düşük resmi satış fiyatı bu. Yani devlet diyor ki, sen bu mülkü en az bu fiyata satabilirsin. Ve satıcı olarak sizin tapuya gitmeden önce bu belgeyi belediyeden almanız şart. Peki bu rayiç bedel neden bu kadar kritik? Çünkü tapuda göstereceğiniz satış fiyatı asla ama asla bu bedelin altında olamaz. Sakın ha daha az harç ödeyeyim diye fiyatı düşük göstermeye kalkmayın. Sonrasında başınıza öyle vergi cezaları gelir ki üstüne bir de alıcıyla papaz olursunuz, mahkemelik olursunuz. Yani inanın bana bu riski almaya hiç ama hiç değmez.
Gelelim tapu harcına. Bu da çok net. Tapuda gösterdiğiniz satış bedelinin tam olarak %4'ü. Peki bunu kim ödüyor? Genelde piyasa usulü şöyledir. %2'sini alıcı öder, %2'sini de satıcı. Yani yarı yarıya paylaşılır. Hadi gelin bunu bir örnekle somutlaştıralım, daha iyi anlaşılsın. Diyelim ki evinizi tam 1 milyon liraya sattınız. Bunun %4'ü ne yapar? 40 bin lira. İşte bu toplam tapu harcı. Anlaşmanıza göre bunun 20 bin lirasını alıcı, diğer 20 bin lirasını da siz ödersiniz. Gördüğünüz gibi hesap bu kadar basit. Ve işte o büyük gün geldi çattı. İmza günü. Peki tapu dairesinde o gün neler yaşanıyor? Süreç nasıl ilerliyor? Gelin şimdi adım adım o anı canlandıralım. Aslında süreç sandığınızdan çok daha basit ve net. Randevu saatiniz geldiğinde orijinal kimliklerinize orada olmanız yeterli. Vekaletname varsa o da yanınızda tabii. İçeri girdiğinizde tapu memuru hem mülkün bilgilerini hem de alıcı ve satıcının kimlik bilgilerini yüksek sesle okur. Sonra size döner ve sorar. Satış bedeli şu kadar, kabul ediyor musunuz? İki tarafta evet ya da olur dediği an imzalar atılır. Ve o an itibariyle yeni tapu alıcının olur. İşte hepsi bu kadar. Tamam, imzalar atıldı ama bir saniye. Asıl kalplerin küt küt attığı an şimdi geliyor, ödeme anı. Herkesin en çok endişelendiği kısım bu. Şimdi size o alın terinizi, birikiminizi nasıl tek bir kuruş bile riske atmadan alacağınızı anlatacağım. Bakın, ilk ve en önemli kuralı söylüyorum. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Asla ama asla yüksek miktarda nakit parayla bu işi yapmayın. Çantalarla, poşetlerle para taşımak bu devirde olacak iş değil. Hem alıcı için hem de sizin için inanılmaz büyük bir güvenlik riski. Sakın. Peki ne yapacağız? Çözüm ne? Önümüzde iki tane taş gibi sağlam yöntem var. Birincisi hepimizin bildiği bloke çek. Olay basit. Alıcı bankasına gidiyor, satış bedeli kadar parayı bloke ettirip size bir çek alıyor. Siz tapuda imzayı atıyorsunuz, o da size çeki veriyor. Paranız bankanın garantisi altında. İkinci ve bence en güvenli yöntem ise tapu takas sistemi. Bu sistemde alıcı parayı ne size ne de bankaya doğrudan tapunun resmi emanet hesabına yatırıyor. Tapuda satış işlemi bittiği anda sistem parayı tık diye sizin hesabınıza gönderiyor. Risk sıfır. Mükemmel bir sistem. Harika. İmzalar atıldı, paranız da güvenli bir şekilde hesabınıza geçti. Rahat bir nefes aldık. Peki, her şey bitti mi? Tam olarak değil. Geriye kalan birkaç küçük ama önemli son adım var. Hadi onlara da bir bakalım. İşlem bittiğinde yeni tapu belgesi alıcıya veriliyor. Alıcının ilk işi o tapuyla birlikte belediyeye gidip emlak vergisi beyanını vermek. Yani vergiyi kendi üzerine almak. Ama burada satıcı olarak sizi ilgilendiren önemli bir detay var. Satışın yapıldığı yılın emlak vergisini ödemek hala sizin sorumluluğunuzda. Sorumluluk ancak bir sonraki yıl alıcıya geçiyor. Bunu atlamayın.
Şimdi tüm bu anlattıklarımızı unutmamak için gelin her şeyi özetleyen hap gibi bir kontrol listesi yapalım. Güvenli bir satış için 5 altın kuralımız var. İşte o 5 kural. 1. Belediyeden o resmi rayiç bedel belgesini mutlaka alın. 2. %4'lük tapu harcını kimin nasıl ödeyeceğini en başta konuşup anlaşın. 3. Asla nakit kullanmayın, bloke çek ya da tapu takasla diretin. 4. Tapuya gitmeden önce bütün evraklarınızı, kimliklerinizi 2 kere, 3 kere kontrol edin. Ve 5. En önemlisi, imzayı atmadan önce memurun okuduğu her kelimeyi can kulağıyla dinleyin. İşte bu kadar. Artık tüm adımlara hakimsiniz. Sürecin başından sonuna paranızı ve kendinizi nasıl güvenceye alacağınızı biliyorsunuz. Şimdi soruyorum. Mülk satışınızı tam bir özgüvenle, gönül rahatlığıyla yapmaya hazır mısınız? Bence bu bilgilerden sonra cevabınız kesinlikle evet olmalı.